Elektrikli kombi neden kullanılır? Elektrikli kombi doğalgazın olmadığı her yerde sobayla kazan uğraşacak zamanınız, sağlığınız yoksa elektrikli kombi burada tam olarak devreye girer. Elektrikli kombi projeye gerek yok. İzine gerek yok. Bacaya, tadilata, onaya hiçbir şeye gerek yok. Alıyorsun ürünü, takıyorsun fişini, basıyorsun düğmesine. Zehirleneceğiz mi? Bu korkuyu yaşamanıza bir endişe verecek bir durum yok. Ya öyle bir derdi yok. Bacası yok çünkü. Elektrikli kombiler doğalgazlı kombiler gibi sürekli bakım istemez. Yani o yüzden avantajlıdır. Ne kadar elektrik harcar? Dünya standartları gereği bir cihazın enerjisi nasıl hesaplanırsa böyle hesaplayacağız. Şimdi bizim ürünümüz yedi buçuk kilowatt, yüz yirmi metrekare evi doksan dereceye kadar getirecek kapasiteye sahiptir. Burada benim evim Erzurum'da, benim evim Marmaris'te gibi bir durumlar yok. Yani nerede olursa olsun bu cihaz o peteği o kapasiteye getirir. yedi buçuk kilowatt elektrikli kombi yüz yirmi metrekare evi ısıtmak için günde yedi saat çalışır. Hani ısınıyor, kapanıyor, sonra tekrar çalışıyor. Sonra gaz kullananlar bilir zaten. Aynı onun gibi çalışır bu da. Yani yirmi dört saat içinde sadece yedi saat çalışır. Yani evinizin genel mantolaması, sıvası, her şey yerindeyse altmış kilowatt enerji harcar. Peki altmış kilowattla neyi hesaplayacağız da biz bu günlük tüketimi bulacağız derseniz, elektriğin kilowatt bedelini, yani ben İstanbul'dayım, üç yirmi beş, bir kilowatt elektrik üç yirmi beş. Şimdi üç yirmi beş çarpı altmış yapıyoruz. Çıkan miktar günlük tüketimi. Peki günlük tüketimiyle de otuzu çarpıyoruz, yani bir ay kullanıyoruz ya. otuzu çarpıyoruz, aylık tüketimini ortaya çıkarıyoruz. Yani bu cihazın kullanım değerleri budur. Mantolama yok, sıva yok, kombi yedi saat değil on dört saat çalıştı. Değerli müşteriler, umarım aklınızdaki bütün sorulara çare bulmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımız var. Profilimizde telefon numaramız, YouTube kanalımız. Bizleri oradan da takip etmeyi, e, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.